abi adam da ablam yeni bir oyun buldu. Şimdi bunu oynayacağız. Biz birazcık oynadık. Evet, birazcık oynadık. Ben ama bilmiyordum o yüzden ablamı sormayı unutmuşum o ama oynadık biz birazcık. Hadi. İlk önce taş kağıt makas yapalım, başla başla. Tamam. Tekle biter. Taş, Ya. En sevdiğim yok. En sevmediğim YouTuber. Senin izlediklerin. Sigaret. Evet. Doğru. Yes. Ya. Ev sevmedim lek. Siyah. Beyazdı. Ya. Sen beyaz Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah. <laughs> dönüyorum. <laughs> tamam. Sonra anne iade ediyorum. Yok. Youtube'da en çok izlediğim Youtuber. En çok kimi videolarını izlediğim? Evet, <laughs> Hayır ben onu nefret ediyorum. Adam <laughs> sen kalın. <et. gülüyor> Bombastic side eye Criminal offensive side eye here <laughs> <laughs> <coughs> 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 <laughs> <coughs> Kaç yaşında? Bombastic Side-Eye Criminal Offensive Side-Eye Bekle Bizi Be... Ne Ne diyecektim ha? Unuttum ya <laughs> Dur, dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim Mislim'e televizyon düşmüştü o Kaç gün sonra olmuştu? Bombastic Side-Eye KRIMINAL OFFENSIVE SIDE EYE Bir yıl önce, bir sene önce. <laughs> 2023'te <'ne> düşmedi <gülüyor> mi? yok <laughs> düşmedi. <laughs> Bizim buraya geldik Nasıl? Nasıl? <laughs> Ayy! <laughs> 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 ya, ben daha çok sokuyorum. <laughs> ben de maritim, daha çok... Sen de daha çok sokuyorsun. Tamam. Ben kaç yaşındayım? Eee... Ayy, ütüden ütüs. Evet de söylüyorum söylüyorum. Söyle. Ee, i̇ki. <laughs> Anne sordan. <mısın> <laughs> Kalsın. Anne. <Kafanı> <laughs> Ama senin sadece saçın giriyor. Bu böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ben biraz <laughs> daha iyice <sese baba. gülüyor> Biraz daha su getireceğim. Dur er Evdeki suyu bitireceğiz. <laughs> İki koca la. Ev sevmedim balık. Ne, ne, nasıl mı? da bilmiyorum. Ne, ne diyeceksin? Criminal Offensive Side Eye. Belki turuncu. Bilmiyorum. Sadece beni yapsın. Evet, really ya. Ha. Benim doğum günüm ne? Sadece yılını söyle. Ya sadece Sanki. ayını söyle. Hangi ay? Bilmiyorum. Ya benim doğum günüm bilmiyor musun Allah, sen? Bas, bas, Bilmiyorum. Hemen ben söyleyeyim sana. Sen sokalım. 20 Ağustos 2000. Ama sen